Fatsa Belediyesi ve Fatsa Dernekler Federasyonu İşbirliği ile üçüncüsü düzenlenen Ulusal Hamsi Festivali yoğun bir katılımla gerçekleşti. Pandemi nedeniyle artan vakaları göz önünde bulunduran yetkililer, üç ton hamsiyi vatandaşlarla buluşturdu. Günler öncesinden poşetlere konularak dağıtımı yapılan hamsiler meydanda değil evlerde pişirildi. Etkinlikte konuşma yapan Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, festivaller aynı duygu ve aynı gönül diliyle konuşulmasına bir ve beraber olmamıza, sevginin gücü etrafında kenetlenmemize vesiledir dedi.
Festivaller aynı duyguyu paylaşmamıza, aynı gönül dilini konuşmamıza, bir ve beraber olmamıza, sevginin gücü etrafında kenetlenmemize vesile olan, şehirlere kimlik kazandıran çok yönlü önemli etkinliklerdir. Bu anlayışla birliğimizi ve beraberliğimizi, kardeşliğimizi güçlendirerek Fatsa adına, Ordu adına yapılacak her türlü faydalı işe Fatsa Belediyesi olarak dün olduğu gibi bugün de destek vermeye devam ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler de, hamsi bizi burada birleştirdi, İnşallah federasyonumuzu da, derneklerimizi de, S T K'larımızı da birleştirir dedi.
Hamsi bizi burada birleştirdi. İnşallah federasyonlarımızı da, sosyal e, derneklerimizi de, e, S T K'ları da birleştirir inşallah. Ve biz istiyoruz ki bu birlik beraberlik Ünye ile başladı. Bence bu festivalin en güzel şeyi Ünye Fatsa kardeşliği. Çok güzel sunumlar yaptılar, performanslarıyla bizleri büyülediler. İnşallah diğer konularda da bu güzel bir başlangıç olur. Sayın milletvekilimizle, kaymakamlarımızla, valimizle, e, üniversitemizde bu birlikteliği gerçekleştiririz. Çok güzel bir hava var. Ben sizin zamanınızı almak istemiyorum. Zaten Ordu'yu çok güzel bir noktaya doğru getiriyoruz. Yakında Gaga Gölü, belki Fatsa'nın bir adası da olacak. Bunları buradan birer cümleyle geçeyim. Bu festivalle birlikte tanıtılmasını da sağlamış oluruz.